Herkese merhabalar. Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Sizler için bugün muhteşem bir tarif hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten muhteşem oluyor. Bütün takipçilerim hiç düşünmeden hemen deneyin. Eminim lezzetine ve kolaylığına bayılacaksınız. Şimdiden herkese afiyetler olsun. Hızlı bir şekilde tarifimize geçelim. Öncelikle sebzeleri yıkayalım, bir kenara alalım. Daha sonra geniş bir kabın içerisine ortam sıcaklığında 2 adet yumurta çırpalım. Dikkat edelim, bütün malzemeyi ortam sıcaklığında kullanalım. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre. 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı su, 1 yemek kaşığı şeker ilave ettim. Daha sonra 3,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 paket kabartma tozu ilave ettim. Bu tarifimi mayayla yapmıyoruz. 2 paket kabartma tozuyla yapıyoruz. Dilerseniz 1 paket ekleyebilirsiniz, isteğe bağlı. İyi bir şekilde çırpalım. 150 gram çökelek ilave ettim. Dilerseniz peynir de ilave edebilirsiniz. Karıştıralım. Bekleme derdimiz yok. Hızlı bir şekilde kenara alalım. Daha sonra sebzeleri doğrayalım. Sebzeleri doğrarken lütfen dikkat edelim. İnce ince doğrayalım. Sizlere hemen kısaltılmış halini gösteriyorum. Doğrama işlemlerini biraz daha kısa tuttum. Hızlı bir şekilde geçit yapacağız. Dikkat edelim bu kısımlara. Videoda gördüğünüz gibi bu yöntemle hızlı bir şekilde doğrayalım. İnce doğrayalım. Krep tarzında çörek hazırlıyoruz. Muhteşem bir lezzet. Bu tarifimden asla vazgeçmiyorum. Uzun yıllar yapıyorum. Sizler de denemeyen mutlaka denesin. Denedikten sonra eminim lezzetine bayılacaksınız. Yok böyle bir lezzet. Kusura bakmayın, biraz rahatsızlandım. Videolarıma ara verdim. Artık devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Çok güzel tariflerim var. Hepsini yakın zamanda tek tek paylaşacağım.
YouTube Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir adet patates de rendeleyelim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. YouTube Nefis Yemek Evi kanalımı hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Kanalımı büyütmem için, daha çok video paylaşmam için lütfen videolarıma beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bütün videolarımı paylaştığım anda sizlere ulaşmış olacak. Bütün tariflerimi güvenle deneyebilirsiniz. Birbirinden muhteşem tariflerim var. Kendime çok güveniyorum. Tarifimi denedikten sonra mutlaka yorumlarda bizlerle paylaşın. Sebzeleri güzel bir şekilde doğradık. Daha sonra hamurla buluşturduk. Bu kısma dikkat edelim. Sebzelerin büyüklüğü küçüklüğü fark edebilir. Biraz koyu olduysa üzerine yarım su bardağı süt ilave edebilirsin. Süt yoksa su ilave edin. Bakın hemen sizlere şöyle bir yakından gösteriyorum kıvamını. Kepçeye biraz sarmış olacak. Ocağı yüksek ateşe aldım. Bir tatlı kaşığı veya 2 tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Yüksek ateşte tavayı kızdıralım. Daha sonra 1,5 kepçe krep hamurundan ilave edelim. Dilerseniz 2 kepçe de olur. Biraz daha ince severseniz 1,5 kepçe yeterli oluyor. Bu kısımlarda ocağın altını orta ateşlere alalım. Yavaş yavaş kızarsın. Üzeri delik delik açılınca çevirme yapalım. Hafiften üzerine veya kenarlarına sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Bakın nar gibi kızardı. Çok pratik oluyor. Hızlı bir şekilde kahvaltı sofralarınıza hazırlayabilirsiniz. Tarif benden, misafirlere şov yapması sizden. Muhteşem bir tarif. Ailenize, arkadaşlarınıza, komşularınıza, herkese yapıp ikram edebilirsiniz. Tarifime çok güveniyorum. Final muhteşem olacak. Hemen sizlere şöyle bir yakından tekrar göstereyim. 2 tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ettim.
Daha sonra 1,5 kepçe krep hamurundan ilave ettim. Krep hamuru ilave ettikten sonra orta ateşe aldım. Yavaş yavaş kızartıp üzerine bir tatlı kaşığı veya yarım tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ederek kızartıp çeviriyorum. Bu kısımlara dikkat edelim. Videoyu başından sonuna kadar izleyelim. Daha güzel sonuçlar için eminim aynısını yapacaksınız. Garantisini veriyorum. Videomu iyi dinler, iyi izlerseniz bu muhteşem tariflerimin hepsini herkes yapabilir. Bakın, gerçekten çok hızlı ve pratik oluyor. Herkes denesin. Hepsini hazırladım. Hemen sizlere şöyle bir yakından göstereyim. İncecik, yumuşacık, pamuk gibi oldu. Kıpkırmızı kızardı. Muhteşem görünüyor. Videomu buraya kadar izleyip bana zaman ayırdığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bütün yorumları okuyorum tek tek. Yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Nefis Yemek Evi kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi lütfen yorumlarda bizlerle paylaşın. Çok önemli. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.